Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz Karaca, altmış parça on iki kişilik porselen yemek takımı, altı bin dokuz yüz altmış altı lira. Karaca, beş parça line baharat takımı, beş yüz doksan dokuz lira. Modern, sessiz duvar saati, üç yüz yetmiş dokuz lira. üç. Renkli dokunmatik, kontrollü led masa lambası, iki yüz kırk iki lira. Bayan yüksek esnekli, cepli pantolon, iki yüz kırk lira. Emaye, çiçek desenli çift, kulplu metal tencere, altı yüz doksan dokuz lira. Bayan, fermuarlı sırt çantası, yüz kırk dört lira. Altılı, şık yüksek ayaklı su bardakları, iki yüz otuz dört lira. Bayan, yüksek bel süper rahat tayt, yüz altmış üç lira. Şık, çiçekli emaye saklama kabı seti, üç yüz doksan dokuz lira. Boho, kabartmalı tasarımlı, altılı cam çay bardak seti, iki yüz altmış altı lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. iki parça, seramik tenceresi, beş yüz altmış dört lira. on parça, cam kapaklı paslanmaz, çelik tencere seti, yedi yüz altmış lira. Su, geçirmez depolama, kutusu tanesi, yüz otuz altı lira. Üçlü, paket yumuşak, dayanıklı akrilik iplik, yüz yirmi dört lira. Bayan, şık çizgili suni deri çanta, üç yüz on sekiz lira. altı parça, şut çiçekli çay kahve, fincan seti, dört yüz otuz üç lira. Bayan, kürt astarlı bağcıklı, kış ayakkabıları, iki yüz on lira. Bayan, büyük beden kadın ev pantolonu, on sekiz yirmi yirmi iki yirmi dört santim boyutunda, yüz elli iki lira. altı kişilik, altılı porselen günlük, renkli pasta tabak takımı tanesi, seksen üç lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. altı kişilik, tombul kahve fincan takımı, üç yüz doksan dokuz lira. yirmi dört parça, altı kişilik porselen yemek takımı, bin dört yüz doksan dokuz lira. Bayan sütyen ve külot iç çamaşırı seti, iki yüz on beş lira. Standlı, cam baharat saklama kavanozları, iki yüz elli beş lira. Paşabahçe, altı adet kesme, dekorlu çay bardak, iki yüz altmış sekiz lira. üç boy, Paşabahçe oval servis, tabağı takımı, iki yüz kırk dokuz lira. altı parça, kahve fincan tabak seti, dört yüz on sekiz lira. altı kişilik, çizgili tombul kahve fincan takımı, üç yüz doksan dokuz lira. Yonca, yedi parça mini çelik tencere seti, yedi yüz doksan dokuz lira.
Çok fonksiyonlu mutfak kesme, et meyve asılı sebze tahtası, yüz elli üç lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Altın, süslemeli seramik kahve, çay fincan seti, beş yüz on iki lira. Çift kişilik çiçek desenli nevresim takımı, üç yüz doksan lira. yirmi sekiz parça, porselen yemek takımı, bin altı yüz doksan dokuz lira. üç adet, döküm tava seti, iki yüz altmış altı lira. altı adet, pamuklu havlu seti, beş yüz doksan lira. Madam Coco dokuz parça yapışmaz, tencere seti, dokuz yüz lira. Arna, porselen yirmi dört parça, altı kişilik beyaz yemek takımı, bin üç yüz lira. Acar, üçlü cezve takımı, beş yüz lira. Karaca, altı kişilik kahve fincan takımı, dört yüz lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Paşabahçe, altılı kulplu bardak, iki yüz yetmiş iki lira. Emsan, altı kişilik porselen, kahve fincan takımı, beş yüz elli lira. on dört parça, altı kişilik kahvaltı takımı, altı yüz seksen iki lira. Ahşap, ayaklı boy aynası, yüz kırk beş çarpı kırk santim boyutunda, üç yüz doksan dokuz lira. Paşabahçe, altı kişilik on iki parça çay seti, iki yüz altmış dokuz lira. Bayan, iç çamaşırı sütyen, yüz kırk lira. Eda porselen, on altı parça altı kişilik porselen kahvaltı takımı, yedi yüz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. yirmi dört parça, altı kişilik porselen yemek takımı, bin beş yüz doksan lira. Bayan, şirket tatil stili, bağcıklı buruşuk etek, üç yüz on beş lira. yirmi dört parça, altı kişilik yemek takımı, bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Çok amaçlı kiler dolabı, bin üç yüz doksan beş lira. Granur, büyük boy tabure, iki yüz doksan dört lira. Tulu, porselen yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı, bin dört yüz doksan lira. Lastikli, çarşaflı çift kişilik, nevresim takımı, dört yüz sekiz lira. Azra, banyo seti, yüz seksen iki lira. on sekiz santim boyutunda Emsan emaye çukur tabak, iki yüz lira. Çiçek, desenli nevresim takımı, dört yüz on beş lira. on çift, renkli trim çorap, yetmiş.